I made, it's a trade I've acquired. Growing up, inspired naturally, I don't give a fuck. A murderer for
Still ballin'. Yıllardır küllenmiş aşkın var bende.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen burada? Arkadaşını bekliyorsun. Arkadaşın kim senin? Burada mı oturuyor? O elindeki ne? Ver bakayım sen şunu bana. Dostum bu iki üç gün bende, haberin olsun. Aynen öyle güzel kardeşim. Tesbih mi? Tesbih benim. Yok dostum, yanlış anlama, ele gelmiyor. Veremem kardeşim, kusura bakma. Hoş geldin dostum. Oğlum siz hayırdır lan benden tesbih isteyip duruyorsunuz? Vermiyorum oğlum tesbih mesbih, Allah Allah ya.
Hay Allah, pantolon su dokundu. Pantolonunu ıslatmış. <laughs> Oğlum mal mal gülmeseniz ağzıma kaçırmadım, su döküldü. Hey durun, belki de altına kaçırmamıştım. Kaçırmadım zaten. Başka bir şey yapmış olabilir. Ne yaptım oğlum? Anlarsın ya. Anlamadım. Kanka yoksa sen. <laughs> Terbiyesizlik yapmayın ya. Ben gidiyorum pantolonu değiştirmeye. Hani iftar ne kadar kaldı? Bak bak ne yapacağım şimdi. Allah kabul etsin. Baba şaka yaptım ya. Ulan Allah senin belanı versin çocuk.
Oğlum birazdan misafirler gelecek, geldiklerinde kalk bir selam ver, tamam mı? Üf ya anne hayır, gelmek istemiyorum içeri. Olmaz öyle, çok ayıp, çağırdığımda geliyorsun. Evet canım ya. Ha bizim oğlan mı? Bekle çağırayım gelsin. Oğlum gel bak kimler gelmiş. Ayşe teyzeciğim hoş geldiniz. Evladım içeri girsene Ayşe Kerim, bizim oğlan da böyle giriyorsunuz odaya, kendinizi kilitliyorsunuz. Ondan sonra bilgisayar telefon bilgisayar telefon. Ya biraz çıkın odadan da yüzünüzü görelim ha. Aynınızla siktirip gidin. Kodum salağı.
Ne yapıyorsun kanka? Hiç takılıyorum öyle kanka. Sen ne yapıyorsun? Kanka niye böylesin? Bir şey mi oldu? Nasılım kanka? Bir şey olmadı. Bir sinirlisin. <laughs> Yok kanka bir şeyim. Sinirli falan değilim. Tamam kanka niye bağırıyorsun ya? Bağırmıyorum kanka. Ne diyorsun? Bir şeyim yok diyorum sana. Kanka sen bayağı gerginsin yalnız. Oğlum delirdin mi lan? Tribe soktun beni. Bir şeyim yok diyorum sana. Ne güzel oturuyordum geldin saçma sapan konuştun. Bir sakinleş istiyorsan öyle konuşalım. Ya kalk git. Yürü git. Sabah sabah hasta ettin beni ya.
Kolay gelsin, merhaba. Abi e, yanları biraz makineyle kısaltalım. Çok kısalmasın. Üstleri de makasla toparlarsan benim için yeterli. Bak. İstersen bir de perma yaptır kardeş. Manikür falan. Bunu boş ver dayı sen. Bana ne yap biliyor musun? Böyle kafama odası koy dayı. Böyle etrafını kes. Sıfırla. Buradan çıktıktan sonra herkes bana desin ki bu adam psikopat adam. Bu adamla uğraşılmaz desin. Zaten genelde şapka takıyorum ben. Şu anda şapka yok, kendimi çıplak hissediyorum ama. Bir de böyle kafamı böyle tumarak yıkamazsan ben öyle boğuluyorum. Burnuma ağzıma su giriyor.
Beyler şimdi size bir iyi bir kötü haberim var. Önce hangisini söyleyeyim? Kanka önce kötüyü söyle istiyorsan. Yo iyi söyleyeceğim. İyi haber matematikçi yok. Arabası falan da yok. Yani okula gelmediğine kesin eminiz. E kötü haber ne o zaman? Kötü haber bizim müdürün branşı matematik ve dersimize şimdi o girecek. Evet çocuklar biliyorsunuz hocanız bugün gelmedi, o yüzden derse ben girdim. Yoklamayı aldınız mı? Ee, hocam yoklamayı aldım ben, bir de bugün trigonometriye geçecektik. Güzel, hocanız gelince geçersiniz. Ben şimdi sizi serbest bırakıyorum, bahçede istediğiniz gibi takılın. Nasıl lan, harbiden mi? Evet oğlum, dinlenin biraz, ne olacak? Çok iyi de hocam müdür bizi dışarıda görüp yakalarsa ne diyeceğiz? Evladım geri zekalı mısın? Müdür benim ya zaten. Aa doğru. Yeah.